Almanya'da federal hükümetin kabul ettiği iltica reformu büyük tartışmalara neden oldu. Hükümet ortağı Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti arasındaki görüş ayrılıkları nedeniyle iki kez ertelenen tasarılar dün Bakanlar Kurulu'nda onaylandı. Yeni düzenlemeler, Avrupa Birliği'ne yasadışı yollardan giriş yapan tüm düzensiz göçmenlerin vakit kaybetmeden kimlik tespitinin yapılmasını öngörüyor. Biyometrik veriler, sağlık ve güvenlik kontrolleriyle birlikte Dublin Tüzüğü kapsamında kullanılan Avrupa Eurodak veri tabanına kaydedilecek. Böylece göç hareketlerinin daha yakından izlenmesi hedefleniyor. Tasarılar ayrıca göçmenlerin hareket özgürlüğünün kısıtlanmasına ve bazı durumlarda tutuklanmasına imkan tanıyor. İçişleri Bakanlığı, bunun ancak kaçma tehlikesi gibi yasal gerekçelerle mümkün olacağını belirtti. Yeni yasaya göre başka bir Avrupa Birliği ülkesinde sığınma başvurusu yapmış olanlar, Almanya'ya geldiklerinde geri gönderme merkezlerinde tutulacak. İşlemler sonuçlanana kadar sadece istisnai durumlarda bu merkezlerden çıkmalarına izin verilecek. Berlin'de eski Tempelhof Havalimanı bu amaçla geri gönderme merkezine dönüştürüldü. Düzenlemeler, aynı zamanda barınma kurallarını ihlal eden veya şiddet uygulayan kişilerin maddi yardımlarının kesilmesine imkan tanıyor. Yardımlar, yalnızca göçmenlerin kabul merkezlerinde bulunmaları halinde ödenecek. Ayrıca hükümet, ülkeleri güvenli üçüncü ülke ya da güvenli menşe ülke ilan ederek hızlandırılmış geri gönderme prosedürü uygulayabilecek. Sivil toplum örgütleri ise sert tepki gösterdi. Almanya'nın en büyük mülteci destek kuruluşlarından Pro Asyl, bu düzenlemelerle çok sayıda sığınmacının fiilen hapsedileceğini söyledi. Örgüt sözcüsü Wiebke Judith, mültecileri özel tesislerde izole etmek ve dışlamak sorumsuzca bir davranış. Federal hükümet bu planlardan vazgeçmeli dedi.